Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kainat, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bayram yaklaşıyor ve biz de bayram alışverişine gideceğiz birazdan. O yüzden şimdi hazırlanalım. Evet arkadaşlar, üzerime giyeceğim üst bu. Şöyle arkası da var. Bence bu çok tatlı. O zaman hemen giyeyim geleyim ben bunu. Evet arkadaşlar, üstümü giydim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bence. Şimdi hemen altımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, altıma bir kutu giyeceğim. O zaman hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar ben altımı giydim ama siz göremiyorsunuz. Birazdan gösteririm. Şimdi hemen hazırlanmaya geçiyorum. Nivea'nın bunu kullanacağım. Bu dudak şeyini kullanacağım. Hem bence rengi hem de kokusu muhteşem bence. Şöyle rengi de göstereyim. Rengi de bence aşırı güzel. Hemen söyleyeyim şimdi. Bence rengi aşırı güzel ve bunu hani böyle biraz bekleyip oluyor. Ama hani ben çok sürdüğümü düşünüyorum. Böyle. O zaman arkadaşlar ben hemen gloss. Evet arkadaşlar, şu markanın bir tane allığı var. Hemen bunu sürelim. Hem açılmıyor şöyle. Rengi bence aşırı güzel. Bunu arkadaşlar Gratis'ten aldım ve fiyatı da yüz T L'ydi. Bence çok güzel. Hem zaten bir tane bunun muadili var. Bunun muadili şey bin T L'ymiş arkadaşlar. Ben bunu bulduğuma çok sevindim. Ay çok oldu galiba. Ay çok oldu. Yanlış yerlere sürdüm. Belki bir tanesi burada, bir tanesi burada. Neyse ben düzeltip geliyorum bunu. Arkadaşlar bu arada bu ürün dudağa da sürülüyor. İsterseniz dudağına da sürebilirsiniz ama ben yanağıma kullanmayı tercih ediyorum. Benimkinin rengi arkadaşlar şöyle beş yüz üç arkadaşlar benim rengim. Güzel yani, bayağı şeftali rengi güzel bence. Bu da bence güzel. O zaman ben şimdi bunu dağıtıp geliyorum çünkü bayağı kötü duruyor. Arkadaşlar şöyle aldığımı sürdüm fakat e, kamerada gözükmese de çok güzel bir pembelik veriyor. Kiko'nun dudağıma da Kiko'nun yirmi numarasından sürdüm. Şimdi hemen çanta seçelim. Bir tane var. Biri bu geçenki, bir de bu siyah var. Sizce hangisi daha çok uyar? Bir bakın. Bu böyle. Bu da böyle. O zaman ben hemen e, karar vereyim. Sonra da sürpriz olsun bence. Saçlarımın halini gördüğünüz gibi böyle. Hemen saçımı tarıyorum. Orada bunu da Gratis'ten almıştım ki sprey gerçekten güzel. O zaman şimdi tarıyorum ve buraları hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, saçlarımı böyle oldu, taradım. Şimdi size hangi çantayı seçtiğimi göstereceğim. bir, iki, üç. Arkadaşlar bunu bence bu çok güzel oldu kombine. Ben bayağı baktım, hani düşündüm. Buna karar verdim. Krem de güzeldi ama krem hani böyle geçen sefer kullandığım için olmamıştı. Bunu aldım. O zaman arkadaşlar hemen gidelim A V M'ye. Şimdi birazdan arabaya bineceğiz. bir, iki, üç, hoppa.
Göklerde kartal gibi.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki etkinlikten geldim. Ben de oruçluyum ve şöyle hurma aldım. Yanında bir tane de su. Ben de oruçluyum. Şimdi ezan okunmasına bekliyoruz. Bayağı kalmış. Zaten yemek yerken de çekeceğim. O zaman bir, iki, üç, bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi başka bir yere geldim. Neden? Çünkü hani o taraflar, o tarafta otururken o kadar ses vardı ki ve kalabalıktı. O yüzden video çekemedim. Şimdi bu tarafa geldim. Burası sakin, yani kimse de yok hani. Ee, o yüzden burası daha iyi konuşabilirim. Ee, birazdan da yemek yedik. Ben de oruçluydum. Şimdi e, birazdan aşağı gideceğiz. O zaman bir, iki, üç, hoppa.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Zara'dan çıktık. Zara'da hiçbir şey beğenmedim. Şimdi S iki'ye gidiyoruz. S iki'de ben güzel şeyler bulurum. Sonra da Defacto, sonra da Koton'a gideceğiz. Şimdi o zaman S iki'de görüşürüz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, biz şimdi S iki'ye geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen aşağı kata gidiyoruz çocuk kısmına. Ben, ben bir şey, e, geçen orada bir şeyler beğenmiştim. Bilmiyorum. Belki onu alabilirim. Arkadaşlar sonunda kendime bir şeyler bulabildim. Şimdi size onları göstereceğim ama hangisini alacağımı söylemeyeceğim. Çünkü üç tane var. Şimdi ben şimdi bir tanesini gösteriyorum. Sıra o kadar fazla var ki oturmaya, yani gitmeye üşeniyorum. Çok fazla sıra var. Arkadaşlar ben size aldıklarımı evde göstereceğim ama bir tanesi bayramda giyeceğimi göstermeyeceğim. Başka bir şeyler de aldım. O zaman arkadaşlar ben sırada bekliyorum. Sıra bitince açarım kamerayı. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, biz şimdi A V M'den çıktık, böyle göstereyim. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Araba yani takside, taksiye doğru gidiyoruz. Sonra eve gideceğiz. Eve gidince de ben size aldıklarımı göstereceğim. Zaten ayakkabı da alacaktık ama A V M kapanıyormuş. O yüzden çıktık zaten. Ee, A V M kapanınca yarın da geliriz diye düşünüyorum. Yarın da hani e, gösteririm ne aldığımı. O zaman arkadaşlar ben evde hemen kamerayı açıyorum. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik ama geleli bir saat oldu. Çünkü arkadaşlar şarj yoktu. Telefonun şarjı yoktu. Ve şarja taktım, biraz doldu. Şimdi sana alışverişi göstereceğim. Yaptım. Arkadaşlar bu arada bomba şeyler aldım. Bayıldım. Hepsini deneyerek aldım. Ve sonunda arkadaşlar hepsini giyeceğim ve göreceksiniz.
Hani böyle çünkü burada gözükürsem tek altı gözükür. Üzerini, üzerimde göremezsiniz. Ama arkadaşlar bayramda hangisini giyeceğimi söylemeyeceğim. Siz zaten bayram vlog gelecek ve bayram vlogda zaten göreceksiniz. Pilotlu çorap aldım arkadaşlar, gerekiyordu. Bence gerekiyordu. Benimki vardı ama rengi solmuştu. Bayram için bir tane aldım. Evet arkadaşlar benim bayıldığım renklerinde bayıldığım bir şey göstereceğim. Bunun renkleri şaka mıdır? Özellikle şu arkadaşlar şu iki rengi bayıldım. Şunun maviliğine ve bunun güzelliğine bakın. Sırf renkleri ve üzerindeki kalpler için aldım. Yoksa vardı benim çorabım. Açılmış neyse. Bunu da arkadaşlar bilmem görürsünüz belki ayağımda falan. Bunu ne yapacağımı bilmiyorum ama giyerim yani. Bu giymek için aldım. Böyle. İşte de arkadaşlar dünyanın en güzel elbisesi hangisi şimdi size onu göstereceğim. Bunun güzelliği şaka mıdır? Arkadaşlar bunun rengine ve baharlığına bakar mısınız? Böyle arkadaşlar kolları böyle. Üstü de böyle. Bence çok güzel. Şimdi gösteremiyorum ama sonunda arkadaşlar giyeceğim hepsini. Arkadaşlar burada hava o kadar sıcak ki ama bu üstümdeki hiç şey yapmıyor. Yani böyle kaşındırmıyor. Aslında benim bütün arkadaşlar kollu hani e, şu kollular benim için çok rahat. Ama bu kollular hani ben giyemiyorum. Kaşındırıyor ama bu kaşındırmıyor arkadaşlar. O kadar güzel bir kıyafet ki bunu her gün giyebilirim yani. Dışarıda bile giyebilirim. O kadar güzel.
Kim aldıysa. Arkadaşlar bunu kim aldıysa onun güzelliğidir. Şöyle. Bence çok güzel. Ay gösteremiyorum, sinirim bozuldu. Neyse bunu geçelim, zaten göreceksiniz. Arkadaşlar dünyanın birinci güzel elbisesi sizce hangisi? Bu. Allah'ım delireceğim. Delireceğim, bu ne? Çok ay arkasını gösterdim. Arkadaşlar bunun güzelliği nedir? Böyle. Kolları da böyle. Çok güzel bence. Hani bahar geldiği için bahara uygunluk bir elbise. Arkadaşlar bunu nasıl gösteremiyorum ama videonun sonunda yine göreceksiniz. Kaç kere defa dedim bilmiyorum. Neyse bunu da koyalım. Şimdi size dünyanın sıfırıncı numarası, yani dünyanın en en güzel elbisesini gösteriyorum. Buna bayılacaksınız. Bir tane de böyle bir elbise var.
Arkadaşlar buna ben resmen bayıldım. Üstü böyle, burada da bir şey var. Altı da böyle siyah ve uzun bayağı. Çok güzel. Ben bunu giydim ve aşırı tatlı duruyordu. Ben çok beğendim arkadaşlar bunu da. Hepsi aşırı güzel. Hepsine tek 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 bayıldım. Hepsiyle aşk yaşıyorum bu arada. Hepsiyle. Ben çok güzel. Giydireceğim. Çok güzel hepsi bu arada. Ama tahminler alayım. Hangisini giyeceğim sizce? Söylemeyeceğim. Bunu söylemeyeceğim. Ay çok güzel. Ay yoruldum ben böyle yapmaktan. Neyse böyle işte. Böyle. Bu kadar almıştım. Arkadaşlar benim ayakkabı lazım ve yarın da ayakkabı gitmeye al, almaya gideceğiz. E, çünkü ayakkabı da gerekiyor. Yani ayakkabı almadım. Bence terlik olsun. Yani böyle cırcırtlı terlikler var ya, onlardan güzel. Çünkü şey olmaz. Yani bunların altına e, şey yakışmaz. İşte e, şey spor ayakkabı yakışmaz. O yüzden spor ayakkabı olmaz. Çünkü evde sadece spor ayakkabı var. Terlik yok. Terlik gerekiyor. O yüzden e, alınmaz, almamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar konuşmayı unuttum. Türkçe unuttum. Türkçe unuttum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bence giyme, giyelim. Çünkü e, bence hepsi birbirinden güzel. O zaman arkadaşlar şimdi ilk hangisini giyeyim? Bunu mu giyeyim? Bunu mu? Bunu mu? Bence arkadaşlar o zaman şunu giyelim. O zaman arkadaşlar bir, iki, üç.
Arkadaşlar şunun tatlılığına ve güzelliğine bakın. Şimdi hemen size boydan gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi hemen gösteriyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Tam, tam oturdu. Çünkü arkadaşlar bunu deneyerek almıştım hepsini. Bence çok güzel. Rengi falan aşırı güzel. Ben bunu çok beğendim. O zaman arkadaşlar ben şimdi pembeyi deneyelim. O zaman bir, iki, üç. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu da çok güzelmiş. Valla çok güzel. Hangisini giyeceğim karar veremiyorum. Acaba hangisini giysem bilmiyorum. Bu da arkadaşlar çok güzelmiş. Bunu da çok beğendim. Özellikle şu tüyleri çok sevdim. Kolumdaki. Bir de arkadaşlar soğuk. Yazda da giyilebiliyor bu diye düşünüyorum. Çok güzel bence. O zaman arkadaşlar şimdi siyah deneyelim. bir, iki, üç. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunun arkadaşlar tek kelimeyle bayıldım. Bu dünyanın en güzel elbisesi. O kadar güzel ki şunun detayına bakın, kurdele var. Diyeceğim arkadaşlar. Aradaki en sevdiğim nokta. Aralarındaki en sevdiğim ama hangisini giyeceğim karar veremiyorum ama ben bunu kesin giyerim. Ama şu sarı ve pembeyi de çok beğendim. Acaba hangisini giysem bilmiyorum. Ya hepsi bence çok güzel ya. Bilmiyorum hangisini giyeceğim.
Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini denedim. Hepsi çok güzeldi. Hepsi birbirinden tatlıydı. Ama arkadaşlar bence en güzeli şu siyah ve beyaz olandı. Şu. Bence çok güzeldi. Bunu çok beğendim arkadaşlar. O e, aradaki en tatlıydı ve üzerimde en çok duran ve en yakışan oydu bence. Arkadaşlar şimdi ben size e, ben size tutarı söyleyeceğim arkadaşlar, toplam tutarı. Arkadaşlar toplam tutarı bin sekiz yüz kırk iki T L tuttu. Bence fiyatına değer mi? Değer arkadaşlar. Çünkü bu kadar ürün aldım. Yani çorap falan dahil. Bence arkadaşlar değer. Hakiki bence çok güzel bir yer. Zaten çocukluğumdan beri oraya gidiyorum zaten. Başka gittiğim yer yok. Bazılarında defekt var. Ben niye söylüyorum ki fiyatı size, gerek yoktu ama neyse söyledim artık. Bir de arkadaşlar benim ayakkabıya ihtiyacım var. Ayakkabıyı da almam gerekiyor. Onu da yarın alacağız herhalde. Onu bayram gününde artık göreceksiniz zaten arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bence artık kapanış yapalım. Saat bayağı geç oldu. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.